Herkese selamlar arkadaşlar. Öncelikle özür diliyorum. Normalde çekilişi 10 Nisan'da Twitch'te yapacağımızı söyledik. Fakat elimizde olmayan sebeplerden dolayı hem Twitch'te yayın açamadık hem de çekilişimizi sonuçlandıramadık. Kusura bakmayın. Aradan 2 gün geçti. Maalesef şu an yapabiliyorum anca. Bu arada bu 2 gün içinde yorum atan arkadaşlar, yani 10 Nisan'dan sonra yorum atan arkadaşlar çekilişe eklemedim. Diğerlerine haksızlık olmasın diye. Onlar da şimdiden kusura bakmasınlar. Ben YouTube'dan tek tek isimleri aldım. Size buradan bakabilirsiniz. Şu an 48 kişi gözüküyor zaten. İsminizi kontrol edin. İsminiz yoksa tekrardan ulaşırsınız. Problem yok. Hemen buradan kopyalayıp çekilişe geçiyorum. Buraya YouTube çekiliş diyelim. Kazanacak kişi sayısı 5, yedek kişi sayısı 3. Kazananları belirle diyorum. Evet. Sena Kalaycıoğlu, Hakan Kemik, diosaedit, Kadir'in Dünyası, Seda Turalı. Fakat burada Kadir'in Dünyası'nı yanlışlıkla ekledim sanırım. Bu arkadaş yeni yorum attığı için Polat Çalışkan'a vereceğiz. Yani Kadir'in Dünyası'nı siliyorum arkadaşlar. Ben de şuraya notumu alayım. Seriden kazananlar Sena Kalaycıoğlu 50 TL, Hakan Kemik 50 TL diyorum. diosaedit 20 TL. Kadir'i siliyorum. Bunun yerine Polat Çalışkan'ı ekliyorum. Polat Çalışkan 20 TL. Seda Turali. Buna da 20 TL yazıyorum. Arkadaşlar, bu kazanan arkadaşlar yapan, yani yorum yaptığınız yorumları editleyip oraya mail adresinizi veya Discord adresinizi bırakırsanız ben size oradan ulaşım sağlayacağım. Mail adresinizi de direkt gördüğümde kodu göndermiş olacağım. Bugün tüm herkesi takip edeceğim zaten. Yarın da aynı şekilde. Veya aşağı bir de Discord adresimizi bırakacağım. Bizim Discord adresimize katılıp da oradan da ulaşabilirsiniz çekiliş sonuçlarını, yani çekiliş kodunuzu almak için. Yedek arkadaşlar da Elif Tunca ve Yonca Özdemir de oradan Discord'dan yazarlarsa, eğer buradan kodu almayan arkadaşlar olursa hemen yönlendirimini yapalım. Veya onlar da direkt buradan editleyip de işte yapabilirler. Şu yedek talihlileri de şöyle yapalım. Yazalım böyle. Bu arkadaşlar da yedekler.
Herkese çok teşekkür ediyorum katılımınız için. İlerleyen çekilişlerde, yayınlarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar bu kazandığınız kodlar Oyunex TL bakiyesidir. Nasıl yükleyeceğinizi de ben size kısaca göstereyim. Oyunex.com'a giriyorsunuz. Buradan hesabıma tıklıyorsunuz veya şurada artı var. Bakiye ekleye tıklayabilirsiniz. Burada ödeme seçenekleri belli oluyor. Verdiğimiz hediye kodunu buraya kopyala yapıştır yapacaksınız. Kodu kullan diyeceksiniz. Sonrasında oyunex.com'dan ne almak isterseniz, isterseniz Rise Cash alın. İsterseniz farklı oyunlarda Valorant, PUBG vesaire oynuyorsanız veya Steam cüzdanınıza para yüklemek istiyorsanız nerede isterseniz bu kodları kullanabilirsiniz. Direkt TL bakiyesidir. Bilginiz olsun.